Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Selamlar. Bir replay analizinde, özel bir replay analizinde birlikteyiz. Şu anda Ali bizim konuğumuz PM. Ne haber Ali?
İyi abi, sen nasılsın?
İyilik benden de. Şu anda Ali ne gündü? Dün müydü, evvelsi gün müydü? Bir turnuvaya katıldı.
Valla 2 gün
Profesyonel ESL turnuvasına katıldı.
Yok yok, ESL değil bu. Utermal'in turnuvası.
Ha eyvallah, uThermal'ın şeyi turnuvası. Okey. Bu turnuvada şey var. Bu benim izlediğim turnuva değil mi bu arada? Benim bir kısmını izleyebildiğim turnuva. Senin TLO'yla kapışacaksın yoksa?
Yok. Ondan önceki.
Ha, ondan önce.
TLO ile kapıştı. O akşam onun akşamıydı.
Eyvallah, anladım. Tamam, süper. Sonuçta karşısında Ryan dediğimiz, zaten takımına bakarsanız da anlarsınız. Exxon'dan Special'ın takımı Ryan bir bildiğim bayağı pro oyuncu yani.
Evet.
Profesyonel. Şu anda bir daha söyle abi.
Şu anda GM tarafında. Şu anda GM MR'ında.
Ha eyvallah.
MMR'ında.
Kaç MMR'ı alt?
5600 müydü? 5500 müydü?
Allah Allah, daha yüksek beklerdim ben ondan.
Hatırlamıyorum.
6K'nın üzerinde diye biliyorum ben şeyi.
Bu adam oyunu bırakmış, sonra tekrar başlamış. Öyle diyorlar.
Eyvallah. Anladım. Anladım. Süper. Tamam, bakalım neler oluyor. Şimdi ben genel olarak sözü Ali'ye bırakacağım. Çünkü Ali neler olduğunu Ali biliyor yani. Ben GM vesaire hiç yakın değilim.
Zaten abi bu birazcık çok yüksek şeye hitap eden bir video olacak biraz da.
<laughs> Evet, daha iyi. Tamam yani hani düşük ligde, yalnız düşük ligdeki arkadaşlara önce bir disclaimer, bir uyarı verelim. Düşük ligde
Evde denemeyin. <chuckles>
şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Düşük ligdeki arkadaşlar da genelde bende de vardı bu Terran oynadığım zaman da. Çok uzatmayacağım bu mevzuyu ama bunu söylemekte yarar olduğunu düşünüyorum. Düşük ligdeki arkadaşların en büyük sıkıntılarından bir tanesi böyle pro maçları izleyip onların yaptıklarını yapmaya çalışmak oluyor. Bu build'lar, burada gördüğünüz meseleler o pro ya da pro ya artık ne demek istiyorsan GM, Masters neyse yani tecrübeli arkadaşın yapabileceği mikrolar ve düşünebileceği makro, verebileceği makro kararları gözünde bulundurularak oynanan bir build olacak yani, anladın mı? Hani sen aynı build'ı yaparsın ama o build'ı o yani build dediğin sadece bina yapmak, üniteyi oluşturmak değil yani onu kullanmak da aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla buradaki söylemeye çalıştığım şey şu, uzun lafın kısası, buradaki build'ı o build almayın. Buradan alacağınız şeyler kararlar olabilir mesela. Ben düşük ligdeyim. Şu anda Diamond oyuncusuyum. Ve benim bu oyunda izlerken göreceğim şeyler, alacağım dersler Terran ve Protoss'a spesifik dersler değil. Genel olarak makro kararları, mikro kararları neler yapmışlar. Bunların şeylerini alacağım. Siz de bu mantaliteyle bakarsanız bence daha çok yarar görürsünüz diyorum. Tasadarsan hoş geldin. Selamlar. Uzun zamandır StarCraft oynamıyorum. En son Heart of Swarm. Vay, hoş geldin, hoş geldin. Muhabbetini yaparız şimdi. Şu anda YouTube'daki arkadaşlar çok heyecanlanmadan da maçlar hemen hazır hatırlatmalarımızı da yapalım. YouTube'daki diğer serilerimize vesaire falan bakınız. Onun dışında twitch.tv/.
Hafta içi her akşam buradayız. Gelin takılalım, StarCraft oynuyoruz. Evet. Evet, şu anda bize söyler misin Ali, ne geçiyor kafandan şu anda oyunu oynarken? Hatırlıyor musun oyunu?
Vallahi abi kalbim küt küt atıyordu ya.
<laughs> Ryan'ı tanıyordun değil mi?
Biliyordum. Daha önce maçlarını izledim. İyi bir oyuncu olduğunu biliyorum ya da en azından bana göre iyi bir oyuncu olduğunu biliyordum.
Eyvallah.
Bir yandan böyle acaba şu an aklıma şey geçiyor. Acaba buradan cheese'e mi yönelsem? Çünkü bu ikinci maçtı. İlk maçı yenilmiştim.
Ha, okey. Best of three mi bu?
Sonra best of three. Sonra vazgeçtim hani zaten cheese yapmak bir şey katmayacak. Hazır benden güçlü bir adam buldum. Kapışayım dedim.
Bravo. Süper mantalite, aynen.
Ondan sonracığıma
Aynen, genelde StarCraft'ta yanlış anlaşılan durumlardan bir tanesi de o yani. Daha iyi oynamak isteyen arkadaşlar hep böyle kendinden zayıf olan arkadaşlarla oynadıkları zaman böyle daha keyif alıyorsun ya. Yenmek güzel bir şey sonuçta. Ama seni geliştirecek olan şeyin kendinden daha yüksek seviyede olan, daha iyi, senden daha iyi oynayan bir arkadaşı yendiğin zaman ancak olabileceğini çok göremeyebiliyorlar yani.
evet. Hı, evet. Klasik 18. SCV Scout'a yolladım. Şimdi bu arkadaş şeyimi bloklamaya çalışacak.
Eyvallah.
Bu genelde yapılıyor. Şeyde yüksek MMR'larda Probe'la beraber.
Eyvallah. Sen böyle şeyi tercih ediyor musun arada? Bu arada senin kamerandan bakmayalım. Evet, çok büyük baş döndürecek. Şey. Sen arada şey yapıyor musun mesela, kenarda yapayım, float ederim, getiririm kafası.
Your command center upgrade is complete.
Vakit kaybediyorsun ya, indiriyorsun, kaldırıyorsun. Çünkü mesela orbital yapsan aşağıda orbital yapınca mulu çat diye atıyorsun ama içeride orbital yaptıktan sonra o havaya kalkıyor, iniyor, mulu sonra atıyorsun falan.
Eyvallah. Anladım.
Böyle arkaya bir tane bunker dikmek istedim Protoss'un da Troll'ün arkasına ama gördü. Bu şeyden dolayı Reaper'ımı sokup early game'de Protoss'un mining'ini engelledim.
Aynen. O böyle çok uyuz edici bir şey yani.
Arkada klasik açılışımı yapıyorum ben. Rax Factory. Adept'i gördüm. Zaten SCV şey neydi onun ismi? Direkt iptal ettim bunkerimi.
SCVs, they're under attack.
Aynen. O SCV öldü değil mi?
Base'de yapmaya başladım. Hı hı.
Bu arada chat'teki arkadaşlar ses dengeleri güzel değil mi?
Bak
Ha, söyle abi.
Shield Battery gördüm. Shield Battery gördüm. Adept'in de bana geldiğini gördüm. Reaper'ın böyle bıraktım burada ki probe gelirse aşağıya vurayım diye. Şu an Protoss'un ünitesi yok.
Ha, eyvallah.
Ha bak bir tane daha gördüm. Hop vuruyorum.
Eyvallah. Burada artık probe avlayacak yani.
Hı hı.
Bu Sentry açılışını çok
Bir yandan bu arka
Our SCVs are under attack.
seviyor bu Protoss'lular. Şey için. Scout için. Çok rahat scout yapabiliyorsun şeyde, early game'de.
Adept içeri girdi hemen SCV'lerini öldürdüm. Evet, Sentry evet.
Add-on complete.
Çünkü şey yapınca hemen bir tane o Phoenix basıyorlar halüsinasyondan. Bütün Terran'ın base'ini görüyorlar.
Evet.
Demci hoş geldin. Aleykümselam. Nerelerdesin? Özlettin kendini. Birkaç gündür yoksun. Gerçi ben de yokum değil mi? Hafta sonu girdi araya. <laughs> Evet, şu an normal.
Şu an
Sen 1-1-1 açılışını yaptın.
Reaper'ı kaybettiğim için üzüldüm çünkü şeyden korkuyorum. Acaba DT mi gelecek yoksa erken 3 mü atacak? Hiçbir bilgi alamıyorum.
Ama Twilight görmedin sen. DT'yi niye de şey yaptın?
İşte Twilight'ı görmediğim için zaten şeyi bir
Command Center got better.
Ha.
mesela bu Twilight'ı görmem bir işe yaramaz ama Twilight'tan bir upgrade alındığını görmem çok işime yarar.
Anladım.
Atıyorum Twilight'ı gördüm dakika 4 gibi ve upgrade alınmıyor. O zaman diyorum ki yüksek DT.
O zaman DT.
We finished that add-on.
Upgrade görüyorum. Ondan sonra önüme iki seçenek çıkıyor.
Nice.
Ya Charge All In ya da Blink Stalker gelecek.
Evet. Bir de o şeye de göre de değişiyor galiba.
Ondan sonra aşağı.
Robonun olup olmamasına göre de değişiyor mevzular.
Evet ama Robo'yu şey yapıyorlar. Kapıya atıyorlar işte burada. Bazen es geçip direkt main'e girince Robo'yu göremeyebiliyorsun.
Ha ha ha, anladım.
<unintelligible> Kapıya atmış.
Evet. Evet.
En korktuğum
Çünkü Robo yoksa yani all-in'in de devreden çıkıyor yani, anladın mı? Robosuz bir şekilde niye all-in yapsın?
evet şey ünitesi lazım oluyor. Banshee çıktı. Normalde çok kullanmam ama hani bu maç kullanmak istedim. Mikroma güvendiğim için. Bir yandan arkada B attım.
Banshee gidiyor.
İki tane daha Rax attım. Şey kafasındayım ya ben hani bir şekilde öne geçmem lazım. O yüzden üçümü geç atıp ilk başta Army'ye yoğunlaşmak istedim.
Aa, ilginç. Yani öne geçmek derken supply olarak mı öne geçmek yoksa?
Evet ama supply olarak öne geçip vurmak istedim. Atıyorum üçünü vurmak istedim ama onu da yaptım.
Anladım. Çünkü yani evet üçü geç atmak şey değil yani. Ekonomik olarak öne geçirmeyecek seni. Ordu olarak öne geçirecek.
Evet.
Stim'in geliyor.
Ama Banshee'yi duruyorum.
We finished that add.
Durduruyorum yani.
Neyi durduruyorsun?
Zaten Banshee'nin clone'u iptal ettim çünkü Phoenix'le scout etti.
Eyvallah.
Şey yapacağını bildiğim için, Observer yapacağını bildiğim için. Ve arkadaş çok safe oynuyor. Bak fark ettiyseniz iki base'in içerisinde de shield battery'ler var yani. Ben şu an şey kafası şey sürekli şey düşünüyorum. Acaba nasıl gireceğim içeri? Acaba nasıl gireceğim içeri diye.
E bir de şimdi şey de var değil mi? Overcharge muhabbeti de var.
Evet. Ben burada üçünü attığını görüyor muyum? Kendime bakayım yok daha hala bilmiyorum üçünü attığını.
Üçünü attığını bilmiyorsun daha.
Hı hı. Ben kendi üçümü attım. Çünkü artık çok geç oldu.
Gördüm, evet.
O stalker'larını bana yolluyor böyle. Öl, bir küçük bir aggression deneyecek, beni yoklayacak.
Evet.
Bir artı bir upgrade'imi alıyorum. Çünkü iki upgrade almaya ekonomim şu an yetmiyor. O yüzden sadece atak upgrade'ini alıyorum.
Eyvallah. O şu an bio olduğunu ha Phoenix'ten biliyor.
Hı hı.
Şu anda çünkü external thermal lens alıyor şey için. Colossus için. Normal bildiğin standart oynuyorsunuz yani. Normal sen Biotank gidiyorsun. O da Colossus Chargelot geliyor yani.
Evet.
O Forge biraz geç mi?
Üçünü atıp upgrade'leri aldı ya. Çift upgrade alıyor şu an fark ettiysen. Hem Colossus upgrade hem Colossus upgrade.
Ha, tek upgrade alıyor. I see, I see. Anladım, evet. Ondan dolayı diyorsun.
Ben burada şey kafasındayım. Mesela ben şu an "Lan yeniliyorum kesin" falan diye düşünüyorum. Çünkü çok underdog'um yani bu maçta. Ben şimdi orada birkaç bir şey denemeye çalışıyorum. Ama Banshee sayesinde adamın üçün nerede olduğunu biliyordum. Eğer o Banshee olmasaydı ben büyük ihtimalle buradaki yere gidecektim.
Ha, diğer taraftaki I see, evet.
Aynen.
Bu arada ping yaptıysan görmedim pingini.
He. Ping ben attım. Ben kendim de göremedim. Neyse. Burada off guard yakalıyorum.
<laughs>
Protoss'u tanklarımı çok güzel kuruyorum.
Aynen. Oo, blinkler geliyor ama
Çok önemli tanklarla Colossus fokusluyorum.
muazzam. Aynen gördüm.
İlk düştü.
Wow. Çok güzel atak. Çok güzel atak. Şu anda seni durduramaz. 3 gitti.
Üçü gitti.
Aman.
Ben kendi üçümü indirdim o arada. Şu an çok öndeyim.
Muazzam. Muazzam. Geri topla topla çantayı git. Evet. <laughs>
Yok ama işte ben hala şey kafasındayım hani salmayacağım oyunu, salmayacağım. Çünkü adam nasıl makro oynanacağını biliyorum. Duruma 50 kere gelmiştir diye düşünüyorum daha önce. Hani salmamam lazım. Olabildiğince açık arıyorum şu an.
Eyvallah.
Adamın ordusu nerede diye sürekli arıyorum. Çünkü 4 tane siege tankım var ve çok güçlü bir ateş gücüm var şu an elimde.
Evet. Şey, kafandaki observer'ı görebiliyorsun değil mi?
Onu fark etmedim.
Ha, görmedin mi? Şey, bu arada upgrade'lerini almıyorsun.
Tekrar konuşuyorum. Evet.
eBay'deki upgrade'lerini almıyorsun.
Şu an şeyim ben. Full production army. Full production army kafasındayım.
Evet, gördüm ya, parade push yapıyorsun bildiğin yani. <laughs> Ama güzel. Buna capitalize etmen şu anda önemli yani. Bu arada bayağı öndesin şu anda.
Evet.
Çılgın, gördün sonunda şeyi.
Şey,
<laughs>
adamı contest etmek fikrindeyim yani. Adamı <coughs> tekrar expansion almasını engellemek istiyorum.
Evet. Şu an bu oyun senin şu anda yani. Bayağı söyleme bize sonucunu, ben bilmiyorum. <laughs> Ama şu an bayağı iyi yani durum. Üçüncü base'in full satürasyon. Cayır cayır şu anda. Zaten supply'da da cayır cayır öndesin.
Arkadaş işte son demlerini oynuyor. Archon Markon yaptı tank shotlarını tanklatmak için. Benim burada 5 tankım var yani şey kafasındayım hala. Hani üçünü almasın. Ben birazcık daha supply kazanayım. Şimdi upgrade'lerimi almaya başladım.
Eyvallah. Eyvallah. Tankları şey yapıyor musun? Leapfrog yapıyor musun mesela? İki tanesini unsiege edip öne getirip ondan sonra iki tanesini, yani hepsini birden unsiege yapmaktan ziyade.
Evet, ben birazdan yapacağım onu büyük ihtimalle.
Ha, eyvallah.
Yapıyorsam.
Ben lurker'larda yapıyorum genelde onu eğer lurker sayım çoksa.
Hı.
Geldi. Ha gördüm aynen. Aynen.
Tank sayım 6'ya çıktı şu an yani gerçekten çok yüksek ateş gücüm var.
Evet o aynen. Onda da şu an overcharge'ı kullanmıyor galiba. Ha şey değil. Powered değil o battery. Aa. Yaldır yaldır. Hey yavrum hey.
<coughs>
Marauder da mantıklı olmuş. Yalnız tanklarını aldı.
Evet, sıkıntı yok. Ben şey kafasındayım şu an hani. O benim Marauder'ım aldı. Ben ondan 6 slot aldım. İlk bir tane Archon aldım. Yani o benden ondan ne kadar fazla kaybetsem bile o adam 2 base'e ben 3 base'eyim. O yüzden kafama göre
Tabii aynen öyle. Aynen öyle. Bundan sonra sen her türlü daha çok şey üreteceksin. Ünite üreteceksin yani. Ki gördüğüm kadarıyla production'ı arttırmıyorsun ama.
Hı hı. Ya şu an production bakarsanız benim full yani.
Production full çalışıyor, param birikiyor. O yüzden bu birikiyor. O yüzden söyledim.
Evet, yani şey yapamıyorum. Harcayamıyorum parayı. Çok çok fazla kazan.
O yüzden ya evet, o yüzden diyorum işte barrack sayısını falan arttırmıyorsun şu anda ama. Şu anda fight'la, dövüşle ilgilisin.
Evet. Şu an 3 tane daha Rax ekleyebilirim. Bir de ben şu an çok şey olduğum için, stresli olduğum için.
Tabii ondan dolayı aynen.
Archon'ları görünce kafa kafaya girmek istemedim splash damage'inden kafamı rahat olsun diye bir tane main'e yolladım drop'u. Buradan girdim. Bir de Steam'le beraber. O da kaçıyor zaten.
Upgrade complete.
Şu an main'deki de cayır cayır. Hey yavrum hey.
Bu arkadaş en sonunda GG verip
And they're the mineral here.
Hey be. Hey be.
çıkıyor.
<laughs> Ryan aldı. <laughs> Eline sağlık. Zaten o üçü ilk aldığın zaman da bittiydi oyun yani.
Evet, sonra işte o birazcık yediremedi ya. Şey, çünkü benim envanter çok küçüktü ya.
Vallahi hocam ego yapmayacaksın. Ego yok. Ama bak bir yandan da şu muhabbet de var. Senin de bu noktada şey yapmaman, şey yapman daha doğrusu yani ben underdog'um demen de lüzumsuz. Onun şey demesi de lüzumsuz. Yedirememesi de lüzumsuz. Yani bu oyunda kazanırsın, kaybedersin abi.
<chuckles>
Yani bu şey yok. Ya ben senden daha iyi insanım ya da daha üstün insanım falan demek değil StarCraft'ta yenince yani bir şey olmuyorsun.
<chuckles> Doğru. Olsun ama işte adamın geçmişi var abi. İnsan gene bir veriyor.
E tabi. Ya en pis şey ne biliyor musun? En pis <laughs> hissettiren off race yapan birine yenilince çok kötü hissediyorsun.
Evet, o gerçekten kötü, kötü bir his.
<laughs>
Onun haricinde TLO maçlarım Amerika'da eğer izlemek istersen abi.
Evet bu maç böyle. Kalsın o zaman. Bunu normal burada bitirelim şimdi.
Tamam.
Diğer maçlara şey yapalım. YouTube'daki arkadaşlar like edin, subscribe olun. Ali'nin kanalı da ah bay şey yapsaydık. Ali sana yazdırsaydım.
Yok yok, estağfurullah, gerek yok. Zaten beni bilen biliyor ya.
Bir sonraki videoda şey yapacağım. Ali'nin kanalında gösteririz.
Seni bilen çoğu kişi de biliyor.
Bir daha söyle abi.
Seni bilen çoğu kişi beni de biliyor artık ya. O yüzden çok da şey
Eyvallah. Eyvallah. Aynen öyle. Aynen. Siz bizim kanala gel, ben size şey yaparım. <laughs> Haydi diğer replay'de görüşelim. Hoşçakalınız. Herkese iyi eğlenceler. Ali'cim sağ olasın.
Estağfurullah abi.